Arkadaşlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Heronpuppy ile birlikte tehlikeli dağlarda bir yolculuğa çıkacağız. Hazır mısın?
Hazırım. Hadi bakalım. Yolculuk başlasın.
Yolculuk başlıyor. Şurada çok güzel bir şelale falan görüyorum. Bakalım şimdi benim arabalarımda sadece ve sadece bir adet kamyonum var. India Truck diye. Senin?
Aa, bende Cybertruck görünüyor. Doğru mu acaba? Dur bakayım. Bende Cybertruck var. Ben bunu daha önce burada almışım herhalde.
Oo.
Aynen, Cybertruck var bende.
Oo. Cybertruck'ta mı gidelim yoksa bende kamyon var.
Sende kamyon yok.
Bak ben sana kamyonumu göstereyim.
Sen kamyon çıkartacaksın.
Kamyonumu çıkarayım.
Sen kamyon çıkartacaksın ama zaten.
Birlikte aynı aracın içinde gidebiliyoruz ama.
O zaman bir yere kadar gidelim. Sonrasında Cybertruck'a gelebilirsin.
Ben götüreyim. Ben götüreyim seni ya. Ben götüreyim ya.
Go back diyor. You reset mi? Şuradan gideyim. Ha tamam. Ben arabana mı bineyim senin?
Evet.
Ha tamam. Dur bekle.
Tamam.
Aa, o zaman respawn diyorum. Geliyorum oraya koşa koşa şimdi hemen.
Tamam. Bu arada arkadaşlar oyunun sesini kıstım çünkü arabanın sesi çok fazla geliyor.
Evet bindim.
Tamam şimdi Allah'ım doğru yol neresi? Nereden gideceğiz ya? Ya co-pilot.
Düz, düz, düz gideceğim.
Düz gidiyorum.
Düz gideceğim.
Tamam, tamam. Ha.
Yapamazsan benim Cybertruck'a sürersin.
Tamam.
Sürersin mi?
<laughs>
Ben seni götürürüm.
Tamam, benim araba biraz sola sola sağa sağa çekiyor. Anam anam vurma, çarpma.
Evet, başlıyor bak. Yollar zor.
Yolda zor ama merak etme, yetiştireceğiz. Şu anda bir tırımız var. Tırımızla mal taşıyoruz, mal.
Yollardayız yollarda. Benim kafam sığmamış arkadaşlar tıra. Kafam şapka yukarıda kalmış.
Arkadaşlar kargolarınızı getiriyoruz, kargolarınızı. <laughs> Allah!
Ama sağda biri öyle çekmiş oyuncu.
Allah!
Oo, yavaş yavaş.
Hayır hayır.
Allah freni kamyon gibi gidiyorsun vallahi uçacağız aşağı. Aa, ne yapıyorsun?
<laughs> Yok merak etme.
Ceren yavaş.
Bu kargoları yarına yetiştireceğim. Bugün pazar, pazartesiye ilk kargoları ben götüreceğim.
Hayır. Hayır kalsın kargolar arkadaşlar.
Allah!
Hayır. Böyle sürülür mü ya? Çılgın şoför.
<laughs> Doğduk doğduk, tamam tamam, dur dur doğduk.
Bir kere daha bak düzgün sür lütfen.
Tamam düzgün süreceğim, düzgün süreceğim. Ya senin Tesla'nı süreyim, Tesla'nı süreyim ya.
Orada fren yapacaksın yani. Benim Tesla'yı süremezsin Tesla'yı.
Süremez miyim?
Çünkü arabadan inilmiyor ya. Aynen.
Tamam gel. Hadi gel. Götürelim götürelim.
Geliyorum.
Götürelim siparişleri.
Benim de devam.
Kardeş çekil. Kardeş çekil kardeş.
Eğer ilk checkpoint noktasına ulaşırsan orada Cyber'ı çıkartabilir miyiz belki? Bakarız orada. İlk checkpoint noktasına varmamız lazım.
Tamam. Tamam. Sen bu oyunu daha önce oynamıştın.
Ben daha önce sanırım bunu oynamıştım evet.
Ben sona gittin mi sona kadar?
Aslında sona gidiliyor yani. Gidebiliriz. Başarabiliriz.
Tabii tabii, ben ondan sonra Cybertruck'a geçtim.
Vay, ben sona kadar
Burada sağda adam reset çıkmış duruyor öyle hala. Anlamı bak.
<laughs> hala öyle dur.
Bak yavaş yavaş.
Ah,
Evet.
ah, ay bak ya
Hayır, fren yapılan kamyon gibi gidiyorsun ya. Yukarıda bir hile mi?
ben yavaş gidiyorum ama ne yapayım? Bir anda araba hızlanıyor, yani tır hızlanıyor. Hayır, bu yolları kim döşedi? Ben niye dağdan gidiyorum?
Hayır. Bak burayı bir geçelim zaten. Bir ileride checkpoint alacağız arkadaşlar. Orada rahatız.
Tamam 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 tamam. Aa, bak bak bir dakika, bunlara çarparsam ölür müyüz?
Oh be, buradan geçersin artık. Ölmüyoruz.
<laughs>
Engel olarak koymuş. Düşmemiz lazım şimdi oyundan.
Bu arada çarpmak istememiştim ama yanlışlıkla çarptım.
Evet, sorun değil. Devam.
Tamam, devam ediyorum. Devam ediyorum. Nasıl?
Geçeriz buradan.
Şoförlüğüme 10 üstünden kaç puan veriyorsun?
Şoförler 10 üstünden şu anda 1 puan verdim.
Ya neden?
Uçurumdan aşağı bizi uçurduk. Uçtuk aşağı, uçurumdan düştük.
Arkadaşlar siz kaç puan veriyorsunuz? Koskoca tırı sürmeye çalışıyorum. Ne yapayım?
İlk checkpoint'i al, ben iyi bir puan vereceğim. Bu arada düz gidip sonra sağa döndür. Heh. Aynen, aynen.
İyi mi?
Evet, inşallah ölmeyeceğiz burada arkadaşlar. Geçtik. Asıl olay ileride.
<laughs> Eyvah, eyvah, eyvah.
Hızlanarak git oraya. Düz olandan geç bak, çaprazdan geçme sakın ha.
Tamam.
Bas bas bas. Basarsan ölürüz. Bas gaza. Gazla gitsin ya.
Gazla gittim, tamam.
Heh.
Heh, heh, geçtim.
Bak şimdi bekle. Soldan da sağdan gideceksin. Yolu kapamışlar.
Nereden gideceğim?
Yol çalışması var. Sağ tarafa gideceksin araziye.
Ya ne demek araziye gireceğim? Ben tünelden gitmek istiyorum ama.
Evet. Orada. Heh, kaldık burada.
Yok yok, kalmadık.
Şuradan inilmiyor ha. Ona göre.
Ya kamyonum devrilirse ne yapacağım?
Devrilirse en baştan başlayacağız arkadaşlar. Ben Cybertruck'la gazlaracağım artık. Yapacak bir şey yok.
Hayır, hayır. Hayır.
Ben seni ilk checkpoint noktasına ulaştım. Bak o checkpoint yazıyor.
Ulan bak.
Gördün mü orada?
Gördüm.
Gerçek değil.
Nasıl gerçek değil?
Çakma checkpoint.
Nasıl?
10 bin. Yerde checkpoint alacağını söylüyor. Checkpoint değil o.
Ya o daha var mı?
Daha var yani.
Bir an checkpoint alacağım sanmıştım. Aşırı zor şu an buralar.
Hayır.
Aşırı zor.
Şu an 5000. kilometredeyiz. 10.000'e daha var.
Ay. Bak hızlan deme.
Yalnız nerede?
Hızlan deme sakın, tamam mı?
Yok canım, burada hızlan demem yani. Aşağıya uçuralım, direkt düşeriz buradan.
Böyle bir yol olsa sen bu yoldan gider miydin?
Böyle bir yol olsa bu yoldan giderdim.
Nasıl giderdin? Gerçek hayatta böyle bir yol olsa <laughs> buradan gider miydin?
Ya bu kadar büyük bir tırla gitmezdim de arabayla geçersin yani bence bundan.
Böyle bir yol olsa ben buradan gitmeyi tercih etmem.
Arabayla geçilir yani açıkçası.
Ya ama baksana yolun sağa solu yok.
Öyle de araba öyle dümdüz olduğu yerde kaymayacak ki zaten gidebilirsin yani.
Ama baksana resmen yani biraz daha yana gitsem aşağıdayım. Aşağıda ne var? Su. Su mu var? Aşağı görmüyorum.
Aşağıda direkt, direkt yüzmeye başlayacağız düşersek ama ilk checkpoint noktasına geldik bak oradan döndüğünde sanırım oradaydın yani.
Ya arkadaşlar siz gider miydiniz bu yoldan? Gider misiniz? Ben gitmem.
Arkadaşlar yazın yorumda bakalım.
Sen <laughs> peki. Peki ben sürsem tırı gider misin?
Bilmem <laughs> az önce oyunda düştüğümüz için gerçekte bu riski alır mıyız bilmiyorum.
<laughs> Ay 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 ay, görüyor musun nasıl yollardan götürüyorum? Bak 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 nasıl bir kargocuyum, böyle bir kargocuyum işte ben.
Bak ileride checkpoint noktası.
<gasps> Ya bir an bitti sanmıştım bu yol.
İleride checkpoint noktası.
Bir de daha ne kadar zor olabilir derken yokuş tırmanıyorum. Gaza basmayı bırakırsam arkaya doğru gittik. Öyle yani.
Aynen. Asıl bomba burası bak. Nasıl geçeceksin acaba?
Nasıl geçeceğim acaba?
Dur bakalım. Bak orada checkpoint var bak. Oradan seni Cybertruck'la devam ettiririm ileride.
Nerede? Ay, nasıl bir yol?
Lütfen düşürme bizi. Lütfen düşürme.
Bu nasıl bir yol ya?
Sola doğru gideceksin. Sola doğru aynen. Çok iyi.
Çok zor, çok zor.
Aynen şimdi sağa doğru. Tamamen sağa. Aynen böyle. Bravo.
Ay, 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 gıdım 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 geçtim.
İşte bu be. Geçtik arkadaşlar.
Burada düşüyormuşum.
İleride orada ölsek de sanırım sıkıntı yok.
Nasıl yok?
İleride işte oradan geçtiğimizde ölsek de sanırım sıkıntı yok.
Tamam. Ya burada ölürsek? Şimdi ölürsek.
Buradan sonrası çok zor.
<laughs>
Buradan sonrası çok zor. The first checkpoint diyor. Tamam aldık.
Aldın mı?
Verdi.
Hayır, vermedi bana.
Aldık. Bak bakayım sana. Yo sana da vermiş. Taptan gördüm. Buradan sonra ölürsek buradan başlayacağız.
İnşallah. İyi, süper.
Arkamıza da 4 teker pick-up geldi arkadaşlar. Burası çok zor. Çok zor burası.
Bana çarpmasın. Çarparak mı geliyor? Çarparsa
O bizim geçmemizi bekliyor işte. O yüzden öndekini ittireceğiz mecburen.
ana o gitsin gitsin.
Yapacak bir şey yok. Onu güçlüce vur. Güçlüce vur. Gazla vur. Gazla vur. Baştan da olsun. Vurmazsan geçemeyiz.
<laughs> Git git. Allah.
İşte böyle oldu. Trafik oldu arkadaşlar.
Düt düt bip bip. Bip.
Arabasını silmesi lazım. Silecek mi bakalım? Yok.
Ya silsene arabanı kardeş, gidek ya. Smash yazıyor arkamızdakiler ama smash olmuyor yani, ona vuramıyorum.
Şimdi ona vuramam.
Soldan git bakayım. Soldan git bakayım. O demir aradan. Hadi usta şoför geçir bakalım bizi buradan.
O usta şoför öyle şey olur mu? Nasıl geçeyim oradan? Yol yok oradan.
Soldan, onu ittirme yok yok. Onu ittirme yok.
O sıkışmış ya. Baksana tekerleğine. Ha tamam 59 saniye içinde gidiyor.
Tamam. Evet. Tamam.
Ben bekleyeceğim arkadaşlar.
Tamam.
Yani bekleyeceğim.
Bak gazla soldan geçeriz bence.
Ya arkamdaki gaza basma ya. Yol yok herhalde. Gidemiyoruz yani.
O da ittiriyor geçek de işte. Bizim araba da respawn oldu.
Ana hareket etmediğimiz için mi?
Aynen yalnız dur.
Yok yok bak bak düzeldi ben hareket edince.
Ha, onunki gidecek. Heh gazla.
Aha gitti. Tamam gazlıyorum.
O baştan gelecek şimdi.
Aynen.
Bak şimdi ileride o kadar zor bir yol var ki bakalım nasıl yapacaksın.
Gazladım. Ya.
Çok zorlaşacak arkadaşlar.
Ya neden?
İmkansıza yakın.
Allah!
Geçmiş olsun. Bitti. Geçmiş olsun.
<laughs>
Gel respawn attım. Ha, burada doğuyoruz işte.
Ya bir şey diyeceğim ama benim bir tane şey hakkım vardı. Dur dur dur.
Ne?
Ana arkaya bindim.
Respawn at, respawn at sağdan.
Tamam respawn attım. Benim bir tane unstock hakkım var.
Adam da geçemedi.
Ana gene ters oturdum. Ya bu Tesla'ya ben niye <laughs> ters oturdum Nasrettin Hoca gibi?
Çünkü koltuk öyle herhalde.
Çok hızlı gidiyorsun, çok hızlı gidiyorsun. Ya dedim ama çok hızlı gidiyorsun diye.
İkinci checkpoint'te tırını sürersin.
Tamam.
Cybertruck'ın gücünü görün arkadaşlar. O araba fena.
Ya. Aa!
Sadece önümüzdeki o çocuk nasıl gidecek ya?
Nasıl gidecek? Aha gene sıkıştı.
Onu geçmeyin var. Al işte. Kanka reset çek. Çıkamazsın oradan.
Hah, reset çekti tamam.
Heh,
Kamyonlular bayağı ilerlemişler. Ya bir şey söyleyeyim mi? Tesla'yı sürmek daha kolay sanki. Ne diyorsun?
bir nebze hızlı gidiyor işte. Arabaya göre. Sadece çok hızlı gidince tabii burada araya düşme riskin var. Ne diyor burada bir dakika?
Ne diyor?
Brake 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 mi?
Fren, fren, fren.
Fren, fren. Cybertruck'ta frene gerek yok arkadaşlar. Basıyoruz.
<laughs> Araba sesi çok fazla. O yüzden kısıyorum.
Evet.
Allah bak gene tekerleğimiz sıkışacak.
Mantıklı.
Öndekilere yetiştik. Nasıl geldin bu kadar hızlı?
Az önce bize gazlı diyordu. Şimdi biz ona geldik arkadaşlar.
Aynen. Bir tane ana ne yapacağız burada?
<laughs> Düştü. Ay, güzel geçti.
Bizim de var unstock'umuz bir tane. Oo çok iyi geçtin.
Woohoo.
Dıkş.
Aa!
Aa, Ana!
<laughs> <laughs> Boşluğa girdi arkadaşlar.
<laughs> Ana!
Boşluğa girdi.
Ne yaptın? Sakın ona yaklaşma.
Bekle.
Hayır. Unstock yapayım mı? Benim bir tane unstock'um var.
Bekle bir dakika.
Ne diyor? <laughs> Bize kesin
Aradan geçelim.
kız. Bence bekleyelim o gitsin. Bak bizi de öyle yana şey yaptıracak çünkü.
Dur ya geçelim.
Ya.
Tekerleği yan yapıyor arkadaşlar.
Ya.
Tekerleği yan yapıyor.
Bizi de bak bizi de götürtecek. Gitme.
Geçemez mi acaba?
Bilmem ki, bence tekerleğimiz boşa çıkacak. Tekerleğimiz boşa çıkacak.
Bizi de düşecek ya.
Bizi de düşürecek. Değil mi? Ona inanma. Ona vuralım. <laughs> Vuralım mı?
Ona güçlü bir şekilde vurayım bari de kayıp gitsin iyice.
<laughs>
Yok. Vurulmuyor ki.
O oraya sıkıştı sıkıştı. Mecbur reset çekecek. Bekle reset çeksin.
Nasıl kurtarabiliriz buradan ya?
Onu kurtaramayız. Bekle reset çeksin.
Yok.
Bak bizi de götürecek.
Onu değil de en azından biz geçelim ya. Tekerleklerini şöyle yapmasa da geçsem ben.
Tamam sen geçebiliriz gibi.
Nasıl geçeceğim ya?
Yok yok. Ya kardeş sıkıştın işte, oradan çıkamazsın sen.
Ben şu aradan geçer miyim acaba ya?
Hayır hayır geçemeyiz. Aha. Ay tekerleğimiz gidiyor. Yanından geçerken şöyle tekerleklerini içeri doğru yapsa da geçsek. Ben bir bakayım dur. Şöyle bir bakayım tekerleklerine. Ya gidin reset çekin işte. Ya hayır dedim sana. Dur dur ama benim unstokum var. Unstok bekle.
Tamam, benim de unstukum var. Arkadaşlar devam.
Arkadaşlar. <laughs> Şimdi döndük, düz olarak devam ediyoruz. Yo, hala yolumuzdayız. Hala yolumuzdayız. Bu ekranda birazdan gidecek checkpoint noktasında.
Devam.
Bayağı hızlı ilerledik. Biz bir süreçten sonra böyle ortaya bayağı hızlı geldin.
Orada. Checkpoint noktası orada.
Yani neredeyse bitirme çizgisine çok yaklaştık.
Bir dakika, neredeymiş checkpoint? You made to the second checkpoint.
Aldık checkpoint'i değil mi?
Verdi mi bakayım? Heh, bana verdi.
Aa.
Sana da verdi. Go back dedi.
Geri.
You're reset.
Niye?
Bir dakika.
Geri dön diyor.
Heh, tamam, buradan başlayacağız.
Ha.
Buradan başlayabiliyoruz.
Tamam.
Evet, checkpoint noktasına geldik. Resetle.
Tamam, reset attım. İkinci checkpoint noktasına da geldik. Şimdi devam ediyoruz. İstersen ben götüreyim bu sefer de. Tamam.
Tamam, devam. Tesla ile buraya kadar geldik.
Tesla ile buraya kadar geldik ve efsane tırımıza bindik. Şimdi tırımızla hareket etmeye başladık. <laughs> Tesla ile yaptığımız konforlu yolculuğun sonuna geldik. Nasıl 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 Allah.
Evet.
Ana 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 ana.
Aşağıdan gideceğim.
Soldan, soldan gidecek.
Evet. Bu arada en önde biz varız şu anda.
Yol olmadığı için.
Bizim önümüzde kimse yok.
Aynen. Aynen.
Çok zor, çok zor.
Bir şey söyleyeyim mi? Buralar harbiden zormuş ya.
Ana taş düştü tepeden.
Evet, oralara dikkat etmen lazım. Çarparsa bizi aşağı yuvarlayabilir ki kocaman.
Ne yapacağım? O zaman bekleyeceğim.
Bence bekle, ikincisinden sonra gazla.
Tamam.
Bir daha gelecek şimdi.
Tamam, bekliyorum.
Oradan sonra gazla. Evet geldi. Bir. Gazla gazla gazla.
Gazlıyorum. İkincisi de düşüyordu ama.
Düşmedi.
Evet, düşmedi.
İkincisi düşmeden geçti.
İkincisi düşmeden oradan geçtik. Allah!
Allah.
O ne ya?
Sola yol çıkıyor.
Yol çıkıyor.
Evet, yola hızlıca gir. Sağa doğru gitmen lazım.
Tamam, gittim.
Bravo.
Şimdi de taş düşüyor.
Devam devam devam. Taş geldik. Üstümüze gelecek çabuk. <laughs> Tamam. Durduğumuz yerde gidiyoruz. Fren fren biraz. Fren fren fren. Devam devam. Aradan yavaş yavaş geçersin.
Tamam, tamam.
%80'i tamamladık arkadaşlar. Yani buraya kadar da geldik yani.
Ya gerçekten bayağı iyi ilerledik. Ben bitiremeyiz sanmıştım.
Evet devam.
Tamam, devam ediyorum.
Bu da uçurumun kenarından gidiyormuş gibi bir hava vermiş.
Evet ama uçurumun kenarından gidiyoruz baksana.
Evet.
Allah. Aa, fren.
Buradan geçersek bitirdik neredeyse oyunu. Çünkü %80'e kadar geldik. Hiç durmadan geç. Hiç durmadan geç.
Tamam, hiç durmadan geçiyorum.
Taş gelmeyecek.
Taş gelmeyecek diyorsun ama sonra fren yapamıyorum. Sıkıştım.
Yani taşlara vur. Duramadığın yerde sağ tarafa kır.
Ay.
Uf, taş tam gelmiş. Geç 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 geç.
Önümüze düştü bir anda. Gördün değil mi?
Duramadığın yerde sağa doğru kırarsın.
Evet, öyle yapıyorum. Sağa doğru kırıveriyorum.
Evet, burayı da tamamladık. İleride checkpoint noktası bulacağız gibi. Oy düştüm.
Oo, yeşilli bir vadi var önümüzde. Biraz yavaş yavaş yavaş.
Evet, artık son düzlüğe geldik.
Yavaştır. Heh. Tamam, tamam, tamam. Ay. Evet, evet.
Çok az kaldı.
22.000.
Çok az kaldı.
22.000'deyiz. Yani bu kamyonu nereye götürüyoruz ben anlamadım.
Aynen.
Taş falan.
Yollardayız yollarda. Çılgın bir yolculuk devam ediyor. Tepeye doğru tırmanacağımız bir aşamaya geldik. Artık tepeye doğru yani zirveye doğru çıkman gerekiyor.
Ay.
Zor olacak. Düşme sakın düşme.
Sakın düşmedim.
Son anda kurtardın var ya.
Son anda kurtardım gerçekten.
Eğer yavaş gitseydin düşerdin. Hızlı gittiğin için kurtardın işte.
Öyle mi diyorsun?
Aynen. Tekerlek boşluğa girip çıktı hızlı olduğun için.
Bunu bir daha yapamam. Onu aynı yerde bir daha yapamam.
Aynen.
Orada bütün usta şoförlüklerimi kullandım. Lütfen ileride checkpoint olsun.
Şu an buralar çok zor ya.
Çok zormuş ya.
Evet. Buralar yani şu an level zorlaştı arkadaşlar.
Lütfen checkpoint göreyim ileride. İleride lütfen checkpoint.
Tamam, tamam.
Evet, tahmin ettiğim gibi.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Tepeye doğru çıkıyoruz. Zirvede. Hı hı.
İlk baş buradan daha zor değil miydi? Yoksa burası daha mı zor?
Aynen. Orası çok zordu. O arabayı o ince yolda götürdüğümüz, geri geri gittiğimiz yerler zordu.
Ay, araba kaydı kaydı, tır kayıyor, çıkmıyor.
Biraz daha düz bir şekilde gazla. Sağ sol yapmadan sonra sağa doğru gel.
Ay. Şöyle. Evet.
Yok, geri gel.
Tamam. Geri gelmeye de.
Dümdüz git, dümdüz gazla, en son sağa kır. Git git git. Aynen. Aynen.
Tamamdır, çıktık. Oh, tamam. Şöyle sol tarafımda kaya olsa.
Döner döner döner.
Ne var burada önümde? Heh.
Yok, hiçbir şey yok. Devam.
Tamam. Bir an yol o kadar inceliyor sandım ki gölgeden ötürü.
Buradan daha checkpoint vermeyecek mi acaba ya? Bakalım. Bak buradan sonra gökyüzü değişmeye başladı.
Aa. Yalnız ben düşeceğim galiba.
Tamam, gidebildiğin kadar git işte ya. Son köprüden geçince karşıda bitiyor zaten sanırım.
Çünkü neden biliyor musun? Fren yapmam gerekiyor. Bir anda fren böyle boşluğa doğru böyle uçuyormuşuz gibi gidiyor tır.
Evet. Evet.
Gökyüzü değişti. Daha açık renkli bir mavi olması gerekirken akşam falan mı oldun?
Galiba öyle o yaptılar. Gittik. Hayır. Hayır. Buradan sonra daha kurtaramayız. Hayır. Hayır. Arkadaşlar. Oo, öldük. Daha <laughs> nereden duyuyoruz? Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Neyse, yarısına kadar geldik en azından.
<laughs> Arkadaşlar ben bu yolun yarısına kadar gelebildim. Umarım siz oyunu bitirebilirsiniz. Beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay.